76 yaşındaki hasta %90 görme kaybıyla Karadeniz Teknik Üniversitesi Farabi Hastanesi'ne başvurdu. Tedavisi tamamlanan İdris Çakır memnuniyetini ifade etti. Yani gözlerim görmezdi. Ameliyat olduktan sonra gözlerim acı görmeye başladı. Sağ olsun doktorlarım. Umutlarının tükendiği noktada Karadeniz Teknik Üniversitesi Farabi Hastanesi dertlerine çare oldu. Göz tansiyonu var babam ilaç kullanıyordu. Birkaç ay önce doktora gittik. Bir iki doktora gittik. Bize Murat Bey önerdi burayı. Buraya geldik işte gözü yüzde doksan hasarlıydı. Yani görmeyi çok fazla beklemeyin demişti doktor bey işte. Ama ameliyatımız çok güzel geçti, başarılı geçti. Çok güzel görüyor, rahat etti artık yani. Teşekkür ediyoruz. Modern teknolojik yöntemlerle gerçekleştirilen ameliyatla tedavi olan hastanın son durumunu açıklayan Katü Farabi Hastanesi Göz Hastalıkları Bölümü öğretim üyesi doçent doktor Murat Günay, bu hastalarda erken teşhisin önemini ayrıca vurguladı. Hem göz tansiyonu ve beraberinde katarak mevcuttu. Biz hem e, gat cerrahisi yani dikizsiz göz tansiyonu ameliyatı ile beraber katarak e, cerrahisinde yapmış olduk ve e, sonrasında da şu anda hastamız ilaçsız bir şekilde göz tansiyonları istenilen seviyede seyretmekte. E, göz tansiyonu hastalığı yani glokom olarak bilinen e, hastalık e, hastalarda genelde e, körlüğe kadar e, varabilen sonuçlar doğurabilmekte. E, göz tansiyonu hastalığının tedavisinde önce ilaç tedavisi uygulanmakta. Ancak sonrasında ilaç tedavisi eğer yeterli gelmezse ve hastalıkta ilerleme söz konusu olursa bu sefer cerrahi müdahaleye başvurmaktayız. Göz tansiyonla beraber hastalarımızda e, katarak da e, bulunabilmektedir. E, bizim yaptığımız e, cerrahi burada e, hastamıza dikisiz göz tansiyon ameliyatı olarak bilinen GAT cerrahisiydi. E, bu cerrahi teknik e, son yıllarda gündemde olan ve e, ameliyat sonrası dönemde e, hastaların rehabilitasyonunda yani hastaların daha rahat, daha konforlu bir cerrahi sonrası dönem geçirmesinde etkin bir yöntem olarak e, gözlenmekte. Biz bu cerrahiyi e, klinimizde e, rutin olarak uygulamaktayız. Sağlık turizmi e, hastalarına da, çevre ülkelerden gelen hastalara da bu cerrahiyi e, uygulamaktayız ve başarılı sonuçlarda. E, almaktayız. Özellikle e, bu cerrahinin e, göz tansiyonu hastalarında erken ve orta dönem hastalarda uygulanması gerektiğinde altını çizmek istiyorum. E, bize gelen hastaların çoğu ileri dönemde e, göz tansiyonu hastaları olup cerrahinin başarısını etkileyen en önemli faktör hastalığın erken dönemlerinde bu cerrahi gerçekleştirmek.